Kabak tatlımız hazır. Çok güzel pekmezini çekmiş. Arkadaşlar selamlar. Bugün kabak yapıyoruz kışın. Ee, ben bunu kabuklu yapmak istedim. Önce güzel dışını yıkadım. Ee, sonra dilimledim. Büyük dilimler halinde dilimledim. Ee, süzüldüler. Şimdi tepsime diziyorum bunları. Bu şekilde. Büyük dilimler yaptım. Büyük dilimler sevenler için. Bu şekilde yüz seksen derece ısıtılmış fırınımızda pişireceğiz. Büyük dilimleri tepsiye diziyorum. Hepsini. Bu şekilde bir tane daha bu araya koyabilirim. Bir tane daha şuraya koyabilirim. Evet. Bu kalanlarından çorba ya da başka bir şey yapabiliriz. Bu şekilde fırınımıza götürüyoruz. Arkadaşlarım, kabaklarım güzel bir şekilde gördüğünüz gibi şöyle gösteriyorum. Altları da pişmiş. Ben bunu iki buçuk saate yakın tuttum ama düşüktü. Baştan yüz seksen derece, sonradan yüz elli yüz derecelere kadar düşürdüm. İ-, İçerisinin iyice pişmesini sağladım. Şimdi içerisine pekmez döküyorum ve kabaklarımı döndürüyorum. Bu şekilde bunların içine çekmesi için bekleteceğim. Böyle hepsine yetecek kadar. Ben dut pekmezi kullandım. Siz de istediğiniz pekmezi kullanabilirsiniz. Üzerine de döküp de döndürebilirim. Böyle de olabilir. Hepsine yetecek şekilde ayarlayayım önce. Bir su bardağı dut pekmezim vardı. Onu kullandım. Bir çatal yardımıyla döndüreyim. Bütün pekmezi içine çekmesi için tekrar sıcak olan fırınıma bırakacağım. Evet, şimdi bu fırınıma gidiyor. Arkadaşlarım, çıkardım kabaklarımızı. Şu an döndürüyorum. Çok güzel pekmezlerini çekmişler. Gördüğünüz gibi. Ben tabağıma bir tane alıyorum. Onun sunumunu yapacağım. Kabak tatlımız hazır. Çok güzel pekmezini çekmiş. Ben buna birazcık da tahin eklemek istiyorum. Burası arzuya kalmış. İsterseniz eklersiniz ya da sevmezseniz sadece E, şeyle de yiyebilirsiniz. Pekmezle veya ki e, sade bir şekilde bile tüketebilirsiniz. İnanın bu kadar güzel oldu. Mevsimin en güzel tatlılarından olan kabak tatlısını sizin de denemenizi tavsiye ederim. Videolarımızı beğeniyorsanız beğenip abone olup bildirim zilini açarsanız bizleri çok memnun etmiş olursunuz. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun.